Selamun aleyküm bacılarım. Yıldız bacınızın kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Beni soracak olursanız kendime geldim ya. Hemen paspaslarımı kaldırdım, sirkeledim. Tabii o saatten bu saate üç tane video çektim. Eşimi gönderdim. Çocukları gönderdim. Daha doğrusu gönderdim derken Nevzat denize gitti. Yine her zamanki gibi. Bu arada sınav sonucunda sana söyleyeceğim. E, Y K S sonuçları açıklandı ya. Rüzgarım da sahaya gitti bu sıcakta. Kaynayıp kaynayıp gelir oradan. Kız şunu da şimdi yerleri süpüreceğim de. Şunu da bak, benim bu sulu biliyor musun? Bak suyunu yeni koydum. Bunu unutmuşum. Kız anam böyle bir şey yok. Bir kokmuş bir kokmuş anlatamam. Şimdi hepsini böyle iç tarafını süngerle falan temizledim de. Yeni su koydum, şimdi evi süpüreceğim komple. Mutfağı toparladım. Oradaki salatalıklar hala du- Ay, şuradakini görme. Oradaki salatalıklar hala duruyorlar. Onları da dedim ya cacık yapacağım diye. Öyle yani yemeğimi yapacağım. Abdullah kıyma getirdi. Buradan geçiyorlarmış. Getirdi, e, şey yapacağım. Neydi adını söyle. Hani böyle patlıcanı yatırıyorduk da. Neydi kız? Ha? Karnıyarık, tamam buldum. Karnıyarık yapacağım. Becerebilirsem ama beceririm. Be, ikinci defa yapışım olacak. Neyse canlarım, televizyonda da şey var. Kızılcık şelpeti var. Annem şerbete şelpet derdi. Neyse bacılarım, dediğim gibi ev kaç gündür şey yüzü görmedi. Ne onun adı? Böyle süpürüyordum ortalığı falan kir durmasın diye ama inan ki böyle bez yüzü görmedi. Şimdi evi şöyle güzel çamaşır suyuyla, deterjanla güzel bir sileceğim, temizleyeceğim, kokutacağım. Ama bak perdem gene o havalanıyor. Evin içine şöyle tertemiz bir hava sirkülasyonu. Çok konu, hızlı konuşum ya, çok konuşum derken hızlı konuştum gene. Onu ben biraz şeyle yine azaltacağım şeysini, hızını, tamam mı? Farkındayım, çok hızlı konuştum. Bu fişe de baktıracağız. Şeyin, çamaşır makinesinin fişi böyle şey yapıyormuş. Bunda bir sıkıntı varmış. Geçen günü e, öyle demişti. Makineyi şey yapan, kurmaya gelenler, inan ki ceyran çarptı çocukları, biliyor musun? Zıpladı inan ki çocuk. Ceyran çarpınca şunu da şöyle takayım hemen. Hı, sen şöyle şöyle dayan bakayım. Tek elde telefon anca bu kadar oluyor, idare ediver. Heh. Şimdi bak nasıl kıyamet kopuyor bak evde bak. Saçımı görüyor musun saçımı? Allah Allah kız düzelsene. Dur şu şöyle. Heh, şahane terliklerimle şöyle bir çalıştırayım bak şimdi. Kulaklarını şöyle hafif tıka. Dur. Hafif tıka. Hmm, Duydun mu sesini? Az azaltacağım bunu ben. Bunu da değiştirmenin zamanı geldi de bütün her yeri süpürdüm bak. Yerde bir zerre bırakmadım. Şuralara bakma, onlar leke. Onlar çıkmıyorlar. Şöyle içine çamaşır suyu koydum. Kaynar su koydum musluktan. Biraz da şey koydum. Neydi kız adı? Deterjan koydum. Bulaşık deterjanı. Yok da hala yüzey temizleyiciyi almadım. Aklıma gelmiyor şey bir türlü. Neyse vallahi terapi gibi geliyor inan olsun. Ama sıcakta hiç yapılmayan şey. Tamam terapi insan rahatlıyor da. Vallahi fışırdadım inan ki iki dakikada. Annem öyle derdi hep. Fışırıya kaldım kızım derdi. Vallahi billahi neyse evi de şimdi şey yapayım, saat bayağı geç oldu. Videoyu da zaten geç açtım. Dört buçuk mu ne saat? Ee, daha yemek yapacağım, daha karnıyarık yapacağım. Videolar çok zamanım alıyor şey, örgü videoları. Ne yapayım olsun, o da ekmek parası değil mi? Bu arada ekmek parası demişken iki buçukları kaptık, hayırlı olsun. En düşük emekli maaşını alıyordum ya ben. iki bin beş yüz lira tekrardan bize zam yaptılar. Allah'ıma şükürler olsun, buna da şükür, ne diyelim şey. Vallahi bir sefer iki sefer market yaparız. Güneş de buraya ne güzel vurmuş. Bir iki sefer market yaparız değil mi? Allah herkese nasip etsin. Yine belki <laughs> bakarsın başka bir şeyler olur. Maaşımız daha çok yükseli değil mi? Bu da gıcır gıcır. Daha çok yükseli değil mi? Bakalım be, nasip kısmet her şey. Ay şu evi de şöyle bir <laughs> dur yalayayım her tarafı. İşte ayarladım da şimdi gene şey düşmüş, aşağı düşmüş, boynunu bükmüş telefon. Neyse valla patlıcanların bir tanesini şöyle ucundan yakaladım. Bozulmanın üzerine gelmiş. Bunları şimdi e, şey yapacağım, tuzlu suda biraz bekletmem lazım. Ama çok bekletemeyeceğim. Çünkü zamanım biraz dar da. Zaten Abdullah işten gelince bu sıcakta hemen yemek de yiyemez. Vallahi ortalık çok fena. Büyük olan da gelir o sıra bu pişene kadar. Şey de gelir, ismini söyle. Hmm, Rüzgar da gelir. Kıyma geç geldi. Yoksa benim işim falan olduğundan değil yani. Neyse bacılarım, kız sana bir şey anlatayım hem bunu soyarken. Kız dün gece ben uyuyamadım ya. Şeyde Abdullah dedi ki hatun benim çok uykum geldi, yatayım mı dedi. O da benimle beraber gece uyumadı ya dişim ağrırken. Neyse sen de yat Abdullah dedim, ben biraz daha dedim takılacağım dedi. Sen ben uykunun saatinin ayarını, ben yamuk duruyorum ya. Uykunun saatinin ayarını kaçırdım da. Kız ben üçü on mu geçiyordu, yalan söylemeyeyim. Beş mi ne geçiyordu? Hala ta uyuyamadıydım. Nasıl uyudum sana diye vereyim mi? Şey sesi açayım dedim. Kulaklığı taktım telefona. Dedim ki e, deniz dalgası sesi açayım dedim. Yok o fışır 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 beni boyuna anladın işte sen devir daime götürdü. Onu şey yapamadım, onunla uyuyamadım. Baktım o kanalda YouTube'dan bir tane video buldum. Kız onda var.
Ondan sonra şeyde bundan donmuş bu kız. Ana. Dur bakayım, belki suda beklerken iyileşirse şey yaparım. Dur ne, ne diyeceğimi unutuyorum. Şeyde e, aynı o kanalda bir tane ses buldum. Ne sesi biliyor musun? Böyle e, hani köy evlerinde falan böyle bir e, derin dondurucu değil de normal buzdolapları olurdu. Vın diye çalışırdı böyle tırrrr, böyle acayip sesleri çıkardı onun. O sesi buldum o sayfada iki saat kesintisiz. Reklam falan da yok sayfada hiç o videoda. Zaten arada bir reklam çıksa uykundan deli gibi sıçrarsın. O sesi açtım, o sesten uyudum ya. Kız dedim ki ay bu sesle dedim insan nasıl uyur dedim. Ama ne hayal ediyorsun biliyor musun? <coughs> Böyle küçüksün, köye gitmişsin böyle dedenlerin yanına, işte anneannemlerin yanına ya da işte ben bölüme gittiğim zaman da öyle bir ses çıkardı bizim dolapta. Annemler buradayken o zaman, yani annem sağken, buradan taşınmamışlarken. Ben evlendikten dört sene sonra taşındı annemler buradan. Şeye gittiler işte İstanbul'a, oradan sonra Gebze'ye geçtiler. İşte olaylar olaylar. Neyse bir o sesi hayal ettim hep. Kız bir böyle huzurla uyudum, sana anlatamam ya. Aa, bundan sonra uyuyamazsam hemen o videoyu açacağım. Eğer gece böyle uyku problemi çeken varsa o buzdolabının hmm, o sesini size şeyden atarım, Instagram'dan atarım linkini, tamam mı? Şunları hemen tuzlu suya basayım bacım ben. Dur şu büyük leğeni alayım şuradan. Kıyamet kopuyor şeyin altında, tezgahın altında. Yerleri daha paspaslarını sermedim. Kurumadılar da. Kurusunlar. Ha bu arada e, Rüzgar Nevzat'ın şeysi belli oldu dedim ya sınavı. E, puanı hani öyle çok yüksek bir puanlar değil. Ama üç yüzün üzerinde. Şükürler olsun. E, burada bizim Bülent Ecevit Üniversitesi var Kilimli'de. Oradan dedi anne dedi kendi dedi hani böyle sağlık okudu ya. Kendi dedi istediğim dedi şeyden dedi e, bölümlerden dedi hepsini tutturabiliyorum dedi. Yani hepsine dedi şey yapabiliyorum dedi. Ne onun adı söyle. Ter Ay tuza boğduk. Tercihim dedi yapabiliyorum dedi. Dur bakalım inşallah hayırlısı olur. İnşallah yerleşebilir de başka şehirlerde uğraşmayız değil mi? Yok ev tutuver, yok işte yurt bak, yok bilmem ne. E, çoluk çocuğun başına da gidip gelmek zorundasın. Ayrıyetten bir külfet. Şurada ayağımızın dibinde kız. Bizim havuzun hemen ilerisinde. İnşallah olur değil mi? İnşallah tutturur benim oğlum oralardan bir tanesine. Tutturdu da inşallah yerleşebilir bakalım. Allah büyük. Kız hiç ders çalışmadı biliyor musun? Hiç ders çalışmadan üç yüzün üstünde puan aldı ya. Maşallah subhanallah. Bu arada da şey e, ehliyet sınavından da geçti, yazılı sınavından. Tek seferde geçti. E, şimdi bugün de işte arada denize gitti demiştim ya az önce. Bugün de şey yaptı. Denizden hemen çıkınca onun hocası ters çevirmişim onu akacak.
Da ağzıma damlattığım damla var ya o. Ondan sonra ehliyet için e, hani böyle direksiyon dersi veren hoca var ya. O şey yaptı, aradı onu. Bu akşam dedi beşte dersimiz var. Şimdi aradı. Ondan sonra bayağı dedi iyi anne dedi. Güzel yani dedi. Bugün de e, ehliyet aman e, adını deyiver kız, direksiyon dersleri başladı. Beş gün boyunca gidecek inşallah. İnşallah onu da tek seferde geçer. Tek seferde geçemese de dosya yakmadan inşallah geçer. Çünkü her ne kadar araba kullanamasa da anası tek seferde hem e, yazılı sınavı hem direksiyon sınavını geçtiydi. Babası da aynı. Bakalım inşallah o da bizim gibi olur. Yerleri hemen paspaslarını sereyim. Ondan sonra bu yemeği yapayım. İçinde kavursam mı ben bir an önce? Ben içini halledeyim. Boş ver, paspaslar dursun dur. Yağı iyice kızdırdım. Patlıcanlarımı da şöyle koydum. Güzelce şimdi alt üstü bir şey yapayım, bunları kızartayım. Altını çok açtım ama. Acaba yanlış mı yaptım? Yo. İçine çok fazla yağ çekmez değil mi? Sen de hiç böyle tışırdamaya bak şeyin yok, niyetin yok. Hadi sene. Acaba ateşim az geldi ki ya? Yok, sıkıntı yok be. Bu kadar soğan yeter. Adam pek böyle soğanlı yemiyor ya. O kadarı yeter. Şöyle güzelce kızartayım. Ama saat bayağı geç oldu ya. Vallahi bugün aslında olacak yemek değildi de bu istedi işte, canı çekmiş. Bayağı uzun zamandır yapmadım ya. En son yaptığımı da kanala koyduydum zaten. Ondan sonra da daha hiç yapmadım. Vallahi adamın canı istedi ya. Biraz bekleyecek. Ne yapayım şey. Şey de kıymayı da Akbal'dan aldım. Bak Akbal'ın kıymasını çok beğeniyorum ben. Yani şimdi şey diye söylemeyeyim. Eski çalıştığım iş yeri ama bak kıyması hep taze olur. Allah için yani. Bak şöyle göstereyim sana. Manav tarafında, şey tarafında, bu et tarafında, şarküteri tarafında bayat mal bulamazsın yani. Bak Allah'ı var. Hep malın iyisini satar. O yüzden hep yani pek fazla oradan alışveriş yapmam ama şey de hep kıymayı da oradan alırız yani şimdi Allah için. Ama buna hiç niyetleri yok bunların kızarmaya pişmeye. Bana inadına yapıyorlar. Kız hadi sene. Allah Allah. Neyse şunlar inşallah keyfi gelirse yemeği ocak koyabileceğiz inşallah. Sanki biberler biraz fazla büyük oldu gibi değil mi? Biraz daha ince yapabilir miydim acaba? Dörde mi bölseydim? Neyse o zaten kızarınca şöyle ufacık kalıverir be. Davulu da çalıştırdım da. Doğru davula hadi bakalım. Ağzını şöyle şey yapmadıydım. Hah, tabak hala paspasla duruyor, sermedim. Şöyle hemencik sen şöyle git bakayım buraya. Güzelce piş, şükürler olsun Rabbime. Bu artık davula girdiğine göre herhalde pişer de yani değil mi? Elektrik kesilmezse inşallah. Elektrik kesilirse de ocağa alırım. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Oh artık sıra. Artık iş davulda. Bendik iş bitti. Şu kadar kıymalı sos arttı ama sıkıştırdım almadı olsun. Baya böyle tıka basa doldurdum onları. Mutfağı toparladım. Şimdi artık şu paspasları sereyim de bunu da yine uzatma yapıyorum. Baksana. Kablonun da ahı gitti vahı kaldı. Şunları da sereyim.
Oh yerlerde tamam iyice kurumuşlar. Hah, önce şu geçen kirpi gibi <laughs> hallettiğim şeyi buraya bir sereyim. Kız yine de çok seviyorum bunu, biliyor musun? Baksana taradım demiştim ya sana bunu ben. Taradım da ne hale geldi bak. Bak teyzesi bak. Yıldız annesi bunu ne yaptı şuna bak. Ama yine de güzel görünüyor değil mi? Yumuşacık iyi iyi. Ya vallahi bilmiyorum bugün Allah'ıma şükürler olsun. Yani böyle nasıl diyeyim sana, e, müebbet hapisten af yemiş gibiyim yani öyle hissediyorum kendimi. Bu dişi falan da beni saldı ya. Az bir şey kaldı işte yüzümde de o şişimi görüyorsun. Vallahi Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim dermansız hastalara şifa ver. Allah'ım dün de böyle dua ettim. Yani o hasta yatağında yatan insanlara yardım et ya Rabbim. O sırtları yara olanlara, bu yoğun bakımlarda, bu havalarda yatanlara. Aa, benim doğumlarım hep sıcağa denk geldiği için bilirim o sıkıntıyı yani. Allah'ım onlara yardım etsin. Rabbim onların dermanı neyse onu nasip etsin inşallah. Neyse bak ne güzel havalanıyor görüyor musun? Oh ya Rabbime şükürler olsun. Yemeği davula attım ya gari yeter. Yemek oldu sayılı yani. Davula girdiyse pişecekti artık değil mi? Şunu da sereyim. Şöyle güzelce. Dur bunu seremem, bu biraz fazla kaplı dur. Bunu da bana annem vermişti biliyor musun? Bugün annemi çok andım. Allah'ım yattığı yer nur olsun inşallah. Bunu da annem vermişti. Dedi kızım dedi böyle serecek bir yerin varsa dedi. Bunu istersen al dedi. Bunlar bana yük olmasın dedi. Şeyden ee, İstanbul'dan Kartal'daki evden köye taşırken. Dedi bunları dedi ben dedi nasıl şey yapayım dedi. Ne kadar dedi az yüküm olsa o kadar iyi olur dedi. Köyde de bayağı var dedi köyde. Anacığımı yani bu. Anacığım verdi bunu bana. Bir de şunu yok. Bunu şeyden pazardan almıştık. Onunla beraber. Oradan göz ne pazarındandı kız? Kartal pazarından aldıydık bunu da evin altından hemen. Baksana. Neyse Allah mekanını cennet eylesin anacığım. Şunu da şey sereceğim de. Mutfağım bu. Bu yer değiştiriyorum bunlara. Şey davulu kaldırınca sererim. Burada şimdi yer yok ya ona. <coughs> Onu da kaldırınca sererim. Hadi bakayım göreyim seni. Hala fıkır diyorlar bak. Suyunu fazla mı koymuşum kız ne? Olsun olsun ama güzel oldular. Bak dedim ya biberler küçücük kala kalmışlar. Olsun soğusun da. Abdullah da geldi. E, Nevzat'ım da geldi. Şimdi içeride diyor ki neler yazabiliyorsun oğlum diyor. İşte bugün diyor parkurda ne yaptı falan diye içeride muhabbet ediyorlar. Ama tabii ikisi de evde biraz böyle hani açık saçık <laughs> gezdiği için onları çekemiyorum. Neyse. Vallahi yemeğim pişti. Elime sağlık. Güzel de oldu. Bacının şu kadar pilavı vardı. Büyük olan zaten pilav yemiyor. O karnıyarık yer. Bak karnıyarığımın son hali. Ay ne güzel değil mi? Dur hemen kapak resmi alayım bir dakika. Çok parlak çıkıyor kız böyle. Heh tamam. Hadi bize afiyet olsun.